Hepinize selamlar sevgili kardeşlerim. Bugün LoL Mobile Wildrift oyununda sizlerle beraberiz. Bakalım yine Kanser Ligi'ndeki mücadelemiz ne olacak? Kaç gündür oynayamadım fazla. Malum biraz hasta gibi hissediyorum kendimi. Biraz da bitkinim. Bir de telefon bozuktu. Yeni telefon aldım kendime. Yani yeni bu artık yeni cihazdan mobil oyunumuzun çekimine devam edeceğiz. Şöyle bir etkinliklere girip açtığım şeyleri alayım arkadaşlar. Ödüllerimi. Başka bir şey yok herhalde. Play dedik. Dereceliye girdik sevgili kardeşlerim. Allah'ım sen konuyu biliyorsun. İnşallah kanser olmadan oyunu bitiririz. Parlaklığı arttıracağım. Parlaklığı arttırdım. Evet bekliyoruz ama niye bekliyoruz? Ben onu anlamadım. Abi takımın seçimine göre hareket edeceğim şimdi. Nasıl su almış bu? Nasus'un alınması bizim için iyi. Ta ki Nasus benimle gelirse. Master var, Lux var. Hadi Lux'u al bari. Tamam ya, takım biraz kurtarır gibi. Takım bence kurtaracak gibi. Hadi bu maçı alıp gidelim. Ne zaman oynasam kanser oluyorum. Çünkü oynamayı bilen adam yok bu oyunu. Ya çok kişi fitliyor arkadaşlar. İşte o feederlarla oynamama dileğiyle artık. Allah'ım ne olur sana geliyorum. Yalvarıyorum artık şu oyunu yenelim adam akıllı. Dur bakayım Lux'u benimle takas edecek mi? Lux'u benimle takas ederse çok iyi. Hadi kabul et lan. İnşallah oynarsın ama. Oynayamazsa çok küfür ederim.
Vallahi çok küfür ederim. Yani bu maçı almak, oyunu almak artık benim en doğal hakkım. Ya şu gümüş liginden çıkalım. Şu kanser liginden çıkalım. Düzeltiyorum. Ya Mobile Legends'da ne güzel çıkıyorduk. Bari bunda da çıkalım. Çünkü gerçekten insanı çok bayıyorlar, sıkıyorlar, delirtiyorlar insanı bu oyunda. Ya LoL'ün oyuncuları daha iyi aslında. Bana göre LoL'ün oyuncuları yani bu LoL Mobile'deki oyunculardan çok çok iyi. Benim düşüncelerime göre. Tamam hadi Lux'la beraber gideceğim. Evet, Zed ortaya gitsin hadi. Çok iyi lan. Adamsın Lux. Abi bu Lux'u alanlar oynamayı biliyor hep ya. Kendim için demiyorum ama çoğu alanlar da oynamayı biliyor. Gerçekten bak. Vur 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 vur. Vur kardeşim şuna. Ee. Vur birader, gel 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 gel. Gel babaya gel. Of. Adamları üstümüze çekmemiz lazım. Şimdi ben yapacağımı iyi biliyorum. Gel. Şimdi seni düzeltme zamanı. Hadi Lux, biraz sen de dal abi. Sen de dal. Hı, İlk kanı rakip döktü, çok iyi. Nice job. Hangi salak o? Master salağı. Çok iyi. İyi alt ettin. Orman kasacağına ölmeyi tercih ettin. Güzel. Başarılarının devamına sokayım kardeşim. Hadi bunu alalım bari. Zaten nerede bir salak? Oradayız. Evet, bir rakip aldım. Bu arada telefonum çaldı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Skoru bir bir eşitledim sevgili kardeşlerim size. Gördüğünüz gibi.
Çok basit bir maç aslında bu şu an bizim için bence. Biraz daha onu sersemletirse eğer Lux benim için daha avantajlı. Ops. Bu çok iyi. Evet. Adamsın Master. Aslında üstümüze gelseler. Lux sersemleştirmeyi artık bir kullansa, o da biraz saldırsa aslında çok işler çok iyi değişecek. Ben niye böyle mal gibi ultiyi boşa attım? Hiçbir şey anlamadım. Evet, Master da geldi, çok iyi. Hadi yine hep beraber. Hayır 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 hayır. Oturmaya gelmedik. Hadi in. Neyse ben birazcık minyon keseyim. Minyoncuk keseyim de kendime geleyim. O üç, üçe üç olduk. Hadi hadi birini alsak yeter orada ya. Hadi ya. Kaç Lux kaç. Bir boka yaramayacak yaptığın şey. Gerçi üç ki bak sayı, kill sayısı olarak iyiyiz şu an. Bir sayı daha alsak garantilerim ben bu oyunu. Bir sayı daha getirmeye çalışacağım. Ama bize bir adam lazım gibi. Iskaladım. Çok kötü oldu. Iskalamam çok kötü oldu. Of, olamaz. Hadi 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 hadi. <clears throat> Hasar verdim birazcık ama yapacak bir şey yok. Neyse biraz daha sert baskı yapmamız lazım demek ki. üç üç olduk. üç üç olmamız kötü bir skor. Bir adam daha alırlarsa, bir de bir kule yıkarlarsa tahmin ettim zaten alacaklarını. Zaten nedense benim takım hep geri zekalılar düştüğü için arkadaşlar. Yani bizim kazanmamız çok zor. Hep oynamayı bilmeyen adamlar bana geliyor. Bendeki şans. Aa bak attığı şeye bak. Ee, bir şey sorabilir miyim Lux'cum? Kollar protez mi diyeceğim ama duymuyorsun ki dediğimi. Ne kadar küfür etsem sana az. Neyse bir skor daha geldi benden. <clears throat> Çok güzel vurdum. Geri çekil, geliyorum diyorum sana. Geleceğim işte, bekle. <clears throat> Neyse gidelim görelim bakalım neler olacak ileride. Abi tam zamanında gittim, bravo. Aşağıda da chatleşiyorlar oyun oynamak yerine. Oh. Allah muhabbetinizi arttırsın arkadaşlar. Başarılarınızın devamını sikeyim adeta. Ben artık küfür edecek bir başka bir şey bulamıyorum. Neden etmeyeyim ki? Yani bunlar hak ediyor ya, hak ediyor vallahi. Ulan Ahri'ye oyun veriyorsunuz ya. Ejderi bırak, ejderi bırak. Ejder sırası mı? İn ortaya alalım şunları. Oha, adamın canı doldu lan bir dakikada. Destek destek hala bak. Abi ne salak adamlarsınız. Ne yapıyorsunuz? Ne içiyorsunuz siz bu oyunu oynamadan önce? Yapmayın etmeyin ya. Bilader ya. Bari kuleyi alın gelmişken. Nasus bırak minyon kesmeyi. Bırak ya. Bırak şu minyonu şimdi. Adamsın Lux, bravo. Neyse abi, Olaf bunların üstüne geldi. Çok iyi. Gel gel. Gel Olaf'cığım gel. Evet, canını azalttım hadi. Hadi alın onu. Abi o Olaf'ı nasıl alamıyorsunuz? Abi salaklık yapmayın. Master ne yapıyorsun Master? Ah Master ah. Abi Master çık geri çık. Master beni kalpten götüreceksin. Çık. Çık siktir git oradan. sekiz yaşındaki yeğenime versem oyunu yeğenim senden daha iyi oynar Master. Başka bir şey demiyorum. Noob Master. Çaylak Master. Bir de beş dört gitmiş. Senin neyine beş kill almak?
Abi adamlar oyunu kill oyunu diye oynuyor. O yüzden böyle oluyor. Bunları da kızamazsın. Cahil çünkü. Vallahi cahiller ya. İtersiniz itersiniz. Siz kulede itersiniz. He he. Siz bu kafayla itersiniz. Çok itersiniz. Abi şu takıma bakıyorum da skor olarak iyi gidiyor ama harabe ediyorsunuz ya. Yemin ederim oyunu harabe ettiniz ya. Oo, Zed güzel yaptı. Abi niye benim isabetlerim olmuyor bugün ultide? Cenabet miyim ya? Girin abi adamları. Girin girin girin. Alacağız biz bu oyunu hadi. Master iyi bir boka yaradın yine hadi. Nasus önden dal, ben tanklamayacağım seni. Nasus yapma bunu, uyuyorsun. Uyuma şu oyunda. Ben bu kuleyi yıkar mıyım girsem? Yok yıkamam. Boş ver. Neyse gelsin üstümüze gelsin. Şu minyona saldırsak minyon içeri girse. Aslında neden olmasın? Oldu değil mi? Oldu, oldu, oldu. Çok güzel oldu. Evet, çok iyi. Üçüncü kilimi de aldım. Bence çok iyi oynadım. Evet. Hadi. Bence ne yapayım? Ortaya gideyim. Orta kuleyi... Sa- Kuleye nasıl saldırayım? Minyon yok. Saçmalama. Tamam, sakin ol. Sakin ol kardeşim sen. Aa bak geldi minyonumuz. Sakin ol Nasus. Sakin ol çocuk adam. Hadi. Şimdi kuleyi de yıkalım o kimse gelmeden.
Gerizekalı Nasus. Başarıların devamını sikebilirim Nasus. Buradan annene selamlar olsun. Ya ben başka bir yorum yapamıyorum yani çünkü yok yani yok. Adam kaçmak için oynuyor oyunu. Bakacağım Nasus'a. Nasus ne yapmış? Nasus sen... Ben artık yorum yapmıyorum kardeşim. Ben artık yorum yapmıyorum. Oynadığımız oyuna bak Allah aşkına. Ya gidin abi gidin. Abi gelsenize mi de? Bak adamlara ben saldırıyorum resmen tek başıma. Gelin. Hadi abi. Bari şu midi alalım da oyun bitsin hadi. Alırız aslında. Alırız ya. Nasus ne yapıyorsun ayıptır sorması. Çok merak ediyorum oğlum. Çok merak ediyorum. Gerçekten büyük bir zekaya sahipsin. Onu yapacağına adamı bekleyip Olaf'a saldırsana Nasus. Böyle bir salaklık aklına nereden geldi sorabilir miyim? Çok merak ediyorum yani bu gerizekalılık sana fazla bence. Yanlışlıkla bastım ultiye. Onu say o sayılmaz. <clears throat> Neyse bunlar bizimle fight'a giremiyor gibi herhalde. Çok iyi. Bunlar bizimle bir fight'a girmeyi beceremiyor gibi. Belli belli. Güzel. Abi yalnız şu minyonu da yıkmam lazım. Hadi hep beraber. Yalnız takımca dalmamız lazım bu adamları bizim. Bunlar takımca dolaşıyor şu an. Ah be Lux, ulti mi kullandın? Ne yaptın? Ulti kullandıysan işi çok bok ettin. Haberin olsun.
Evet, çok güzel ulti kullandım ama boşa kullandım gibi. Havasını aldık sadece ultinin. Yalnız ben niye böyle salaklaştım? Gel. Gel lan buraya. Of, sen nesin be Lux? Hayır, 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 hayır. Orada durdurma beni. Evet. Evet, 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 evet. Hadi ileri, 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 ileri marş hadi. İleri marş. Of, siz nesiniz be? Abi takım muhteşem ya. Şimdi güzel olmaya başladı işte her şey. Of, çok güzel ulti. Hadi devamını getirin. Hayır, hayır, hayır. Ahri üstümüze çekme. O Ahri üstümüze gelmesin hadi. Of, çok iyi kaçtı şerefsiz. Kaç kaç. Son kaçışlarım bunlar. Ben bir şey demiyorum. Bunları barındırmamamız lazım. Of, çok iyi vurdum. Hadi devamını getirin. Hadi getirin devamını artık. Haydi hep beraber haydi. Bak üstümüze geliyorlar, üstümüze geliyorlar. Yapmayın bunu. Neyse hadi. Hadi ultinin bir etkisi oldu biraz. Hasar verdik çok şükür ama. Abi Lux iki kişi kaldık. Geri gel. Geri gel. Master, Master, Master. Bırak baronu Master. Ne yapıyorsun? Şu an yalnız çok güzel olacak her şey sanki. Her şey iyi gidecek gibi. Allah'ım ne olur. Evet, çok iyi. Merkeze saldıralım da. Kim var ki saldıracağız?
Neyse bunu keseyim, saldıracağım. Her yere saldıracağım. Yok. Ulti kullanma zamanı değil gibi. Gerçekten artık oyunu bitirmemiz lazım. Kasılırlarsa çevirirler. Çok berbat bir el çıkabilir. Hadi girelim artık. Of, çok iyiydi bu. Oho, kill çalıyorsunuz. Ayıp oluyor ama. Böyle kill çalınmaz, böyle çalınır. Haydi. Haydi alalım bu oyunu. İşte bu be. İşte bu. En sevdiğim. Bana bunlarla gelin. Abi. Bak ilk başlarda biraz kötü gibi davrandık. Kötü gibi oynadık ama sonlarda iyi topladık yani. İyi sıçıp iyi sıvadık. Evet, terfi için bir oyun gençler. Günün ilk galibiyeti denmiş. Evet, yirmi bir seviyemizi atladık. Evet, şu kanser liginden çıkacak gibiyiz artık. Allah'ım sana şükürler olsun. Günlerdir oynayamadım. Hıncımı alacağım. Hıncımı alacağım ve sonunda çıkacağım bu ligden artık. Ve videomuzun sonuna geldik sevgili kardeşlerim. Bu arada izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize çok minnettarım. İyi ki varsınız. İyi ki beni destekle-, destekliyorsunuz. Sizin gibi insanları tanıyorum. Sizin gibi insanlara video çekebiliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum geldiğiniz için. Videomuzu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Hoşça kalın.